Enderun Medya.
Abdullah Yıldız. Hazreti Ayşe annemizin evlilik yaşı. Yargı sürecindeki 6 yaşında evlilik iddialarının İslam'a ve Resulullah'a saldırı kampanyasına dönüşmesi, Hazreti Ayşe annemizin Resulullah'la 6-7 yaşında nişanlandığı, 9-10 yaşında evlendiği rivayetinin aksine 18 yaşında evlendiği gerçeğine ait bazı delilleri paylaşmamızı zorunlu kıldı. Şöyle ki, kız çocuklarını diri diri toprağa gömen cahili Arapları genel olarak kız çocuklarının yaşlarını kaydetmezlerdi. Tüm kınamalara rağmen kızlarını gömmeyip büyütenler, onlar buluğa erdiklerinde Darun Nedve'de bir tören düzenler ve kızlarının artık büyüdüğünü halka ilan ederlerdi. Bu uygulamayı esas alırsak, Hazreti Ayşe annemizin 9 yaşında evlendiği iddiasını 9 yıldır ay hali görüyordu şeklinde anlamak gerekir. 9 yıllık buluğ çağına 9 yıllık çocukluk dönemi eklenirse, Hazreti Ayşe annemiz evlendiğinde 18 yaşlarında bir genç kız olduğu anlaşılır. Hazreti Ayşe annemiz Resulullah'la nişanlanmadan yıllar önce Mekke'nin sayılı tüccarlarından Mut'im bin Adi'nin oğlu Cübeyr bin Mut'im ile nişanlanmıştı. Hazreti Ebubekir'in Müslüman olduğu Mekke'de duyulunca Mut'im, ben Muhammed'e inanan bir adamın, Ebubekir'in kızını evime gelin olarak almam diyerek nişanı geri attı. Bu sırada Ayşe annemizin buluğ çağında olduğu bellidir. Bu olaydan yaklaşık 9 yıl sonra Hazreti Hatice annemizin vefatını müteakip, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Hazreti Ayşe ile nişanlandığına ve hicretten sonra da evlendiğine göre o sırada Hazreti Ayşe annemiz en az 18-20 yaşlarında olmalıdır. Hazreti Ayşe annemizin yıllar sonra Mekke'nin ilk dönemlerinde inen Kıyamet Suresinin nüzül vakti sorulduğunda, ben Mekke'de sokaklarda oynayan bir çocukken Kıyamet Suresi'nden şu ayetler nazil oldu diye cevap vermesi, onun yaşını tespit açısından önemli bir işarettir. Bu surenin peygamberliğin 3. ya da 4. yılında nazil olduğunu hatırlarsak, Hazreti Ayşe annemizin de oyun oynayacak ve inen sureyi aklında tutacak bir yaşta olması gerektiğini de dikkate alırsak, o günlerde en az 6-7 yaşlarında olması icap edecektir. Hazreti Ayşe annemizin Resulullah'la evliliğinin, nübüvvetin 13. yılında gerçekleştiğini hatırlarsak, bu evliliğin Kıyamet Suresinin nazil olmasından yaklaşık 10 yıl sonra olduğunu kabul etmek zorunda kalırız. Böyle olunca da Ayşe validemizin evlendiği zaman yaşının en az 17 veya 18 olduğu anlaşılır.
Ayşe annemizle ablası Esma arasındaki yaş farkının 10 olduğu bilinir. Hicretin 73. yılında 100 yaşında vefat eden Hazreti Esma, hicret sırasında 27-28 yaşlarındaydı. Eğer o bu yaşlardaysa ve Ayşe annemizden 10 yaş büyükse, demek ki Hazreti Ayşe annemiz hicret sırasında 18 yaşlarındaydı. Hadis kitaplarımızda yer alan ve Hazreti Ayşe annemizin Mekke yıllarına dair anlattığı bazı rivayetler, onun yaşını tespit edebilmemize yardımcı olur. Mesela peygamberlikten 40 yıl önce gerçekleşen ve tarih belirlemede bir ölçü sayılan fil olayından geriye kalan iki kişiyi Mekke'de dilenirken gördüğünü söylemesi, Mekke'deki en sıkıntılı günlerde Resulullah'ın sabah akşam kendi evlerine geldiğini ve bu sıkıntılara dayanamayan babası Hazreti Ebubekir'in de peygamberliğin 5-6. yılında Habeşistan'a hicret girişiminde bulunduğunu detaylarıyla anlatması, namazın ilk kez ikişer rekat farz kılındığını, mukim olanlar için daha sonra 4 rekata çıkarıldığını, ancak sefer durumlarında yine 2 rekat olarak bırakıldığını ifade etmesi gibi rivayetler, onun yaşı konusunda ipuçları verecek niteliktedir. Ayşe annemizin doğum tarihindeki ihtilafların bir benzeri vefat tarihinde de görülür. Ama biz bazı detayları ve rivayetler arasındaki ilişkileri dikkate alırsak, onun Hicri 58'de 74 yaşında vefat ettiğini kabul edebiliriz. Eğer o Efendimizle 9 yıl evli kalıp ondan sonra da 48 yıl yaşadı ve 74 yaşında vefat etti ise, demek ki Ayşe annemiz Resulullah vefat ettiğinde 26, evlendiğinde ise 17-18 yaşlarındaydı. Muhammed Emin Yıldırım'ın çalışmasından birkaç tanesi aktarılan bu deliller bile Hazreti Ayşe annemizin evlilik yaşının 9 değil 18 olduğunu kanıtlar. Örnek ve önder Hazreti Peygamber Abdullah Yıldız.